Hepinize merhaba arkadaşlarım. Acımasızlardan ne yapıyorsun?
Hayır.
Yine şeye bağladı ya bu cinavara. Hadi başlayalım.
Hadi. Oğlum, amacı söylemedim daha ya.
Amaç mı?
Amacı söyle. Amacı söyle.
Asansör.
Oha. Smiley selected Smiley Dog as next killer diyor. Ona basıyorum. Benden Robux istiyor.
Yani ne demeye çalışıyor?
Zaten 41 Robux'um var. Daha ne istiyorsun Roblox?
Cidden benim 38.
41. Çünkü en son ben ülke oyununa gidip Türk bayraklı takım elbise almıştım. Yani bunu almıştım.
Bu ne lan? Bir şey söyleyeceğim. Bu ne, kafaya bak. Bu bana şey mi diyor? Kafam sana girsin mi diyor?
Marshmallow gibi kızartmışlar.
Allah.
Oğlum çok kolaydı lan.
Korktum lan. Bu arada buraya ışınlayınca bizi bir korktum ben.
Aga burada katil seçildi yazıyor. Gel de bak. Aha.
Aa bu.
Korku Cuma'ya geldik. Korkunçlu Cuma.
Hucuma mı? Hucuma ne abi? Ben anime bilmiyorum.
Hayır, korkunçlu Cuma. Oğlum ben bu oyunu oynamış mıyım lan? He yok. 85 param varmış sadece. Ben de diyorum ben oynamışım.
Benim 120.
Ben bir kere mi ölmüşüm lan? Ben nasıl bir kere öldüm?
Ben iki kere ölmüşüm.
Oğlum senin 130 tane paran var.
Aga burada şeyler var çünkü. Burada böyle değişik.
Aga ya. 80 Robux'a, pardon 90 Robux'a, pardon 80 Robux'a şey istiyor benden. Bobin alar mısın diyor.
Aga kuru kafaları.
Deri yüz.
Aa burada. Derya. <gasps> Vurma. Şerefsiz vuruyordu asla.
Aa ben kurtuldum.
Ben de kurtuldum.
Altına yapmıştım kız. Hemen şu.
<laughs> Ben de kurtuldum oğlum. Arkadaşlar bu arada söylemeyi.
Oğlum yine hayvan veriyor lan. Oğlum katil seçildiğine basacaktı, yine bu sıfat veriyor.
Arkadaşlar bu arada. Lan ne senin amını.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar. Ya.
Hayvan sıpası.
Aa burada doğdu.
Allah Allah.
Götümü kesti ya.
Öyle miymiş kanka? Öyle miymiş kanka?
Evet öyleymiş kanka.
Kızı bırak. Bakon kızı bırak. Vaa!
Bakon kız.
Öldüm.
Bakonları sevmeyen bu evrenden çıksın gitsin lan.
Evet. Aa, buradan bobinler biliyoruz. Yuhuu.
Ben yine elmas topluyorum.
Yuhuu. Ben yine para toplayacağım.
Oğlum bir sürü elmasla para veriyor lan. 217 el altınım oldu.
Oğlum kendi maskesi var lan.
Bu arada benim canım azalmış.
Yanına geliyorum. Yanına geldim o. Katil seçildi, hadi düzgün bir katil seç. Ama iki gems verdi, sağ ol.
Ne bu? Ne çıkacak?
Hadi.
Ne çıkacak?
Orada avokado diye adamın 8425 tane parası var. Aa ben burayı kafam flash oldum. Bak üstümdeki şey de aynı renk lan bu. Bak aga.
Aa evet de oğlum katil seçilmiyor. <gasps>
Ama katil niye seçilmiyor ya?
Bismillah. Ezebillahimineşşeytanirracim. Bir anda böyle ışınlayınca bizi asansöre korkuyorum ya.
Aa Among Us. Among Us geliyor.
Among Us.
Among Us. Selected Slaving Folk. Online Monk.
Ne diyorsun?
Tövbe tövbe.
Aa kırılıyor kırılıyor. Kaçın kaçın kaçın.
Aa kırmızı saçlı. Ana! Kırmızı buzlu kırmızı benim popomdan bıçakladı. Popomu bırak. Aha. Bir şey buz duydum ama.
Bu arada ben köşeye kaçacak adam oldum. Sen niye beni takip ediyorsun?
Ben kaçmayacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aynı rengiz lan biz. Gel lan buraya. Aa popomdan bıçaklıyor.
İki Among Us birbirine saldırıyor.
Beni bırak. Bırak beni.
Aydoğan ölmemiş. Bakalım canına. Canı yok.
Evet ölmedim.
Aydoğan'ın canı yok.
Ama canım. Aga canım çok az ya.
Bende niye gözükmüyor canım lan?
Sende de benim senin de
Benim canım full.
senin de benim de sende gözükmüyor.
Benim canım full çünkü. <gasps> Oha tek attı.
Hayır. Godzilla'mız eksikti ya.
Tek attı. Tek attı.
Bir parazitimiz eksikti ya. Hadi bir parazitimiz eksikti. O da geldi zaten.
Cidden. Oğlum 500 ölüşe bobin veriyor lan.
Evet. Hayır 503 şey. Evet veriyor. Ben 4 kere mi ölmüşüm? Evet. Çünkü ben küçüğüm.
Hocam sağlık kiti 200 istiyor ya. Çok pahalı.
Oğlum ben bunu dolandırıyorum lan. Ben o piti piti oynuyordum. Tam beni öldürdü ya. Tur biterken. Hayır. Asansöre geldim.
Mala mı? Mala aldım ben, mala. Alamıyorum.
Merak etme.
Oğlum ha aldım.
Aldım.
Aldım aldım.
82 para. Aga. Katil kim bilmiyorum. Aa katil küçük Chucky. Chucky bırak beni. Eskiden seni çok izlemeye çalıştım ama annem yüzünden izleyemezdim çünkü korku şeyleri izleyemem.
Aha kaçtı.
Ya duvarımı kırmayın. Ben buraya Chucky gelmesin diye koyuyorum bunları. Siz kırıyorsunuz, sonra Chucky geliyor işte. Bu arada yine full canla kurtardım.
Chucky beni bıçaklama. Kadir'i bıçakla.
Beni niye bıçaklıyor ya? Seni bıçaklasın ne güzel.
Hayır, beni zaten bıçaklıyordu. Ben zor, zor zamanda kaçtım.
Yani beni de bıçaklamasın.
Aa, burada Smiley Dog mu lan bu? Godzilla mı ne?
Bakalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu arada duvardaki göz gitti.
Ne?
Duvardaki göz gitti.
Bu arada oyunun bir şarkısı var ama ben şarkıyı açmamışım. Bir dakika deneyeceğim.
Ben açmayacağım aga.
Ben açtım ama el başladığı için duyamıyorum.
Ben şimdi telifle melifle uğraşmıyorum.
Bu kim lan? <laughs>
Dün dü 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 dün dün dü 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 dün dü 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 dü.
Oğlum arkadaki ses çok
Dur ben de bir açayım.
Aa, kafamı biraz.
Oğlum Doors'taki müziği koymuşlar.
Kim bağırıyor lan? Oğlum ben ses açtım. Bir tane karı bağırıyor.
Aga vallahi ben açtığımda Doors'un sesi geldi.
Oğlum çok fazla bir müzik yok ama biz de öldük sonra.
Bu ne lan? Katil çok değişik bir şey aga.
He. Aga merak etme, boğulmayacağız ya.
Netbox olabilir.
Şey bu Backrooms'taki bir bölme ya. Burayı biliyorum ben. O 486 param var.
Aga bu arada Netbox geliyor ha.
Bu el bitsin gideceğim, bobin alacağım.
Aga Netbox geliyor. Haberin var değil mi?
Hayır. Şu arkadaki Mert gibi. Tabii.
Sesi gitti yine. Anam içeride içeride içeride, oraya gitmeyin.
Ben kapat.
Katliam orada oldu orada.
Sen haydi lan. Haydi lan. Haydi lan. Sen kimde benim bak o kız arkadaşıma şey yapıyor. Aha öldürdüm onu.
Oh my gosh.
Az önce öldürdüm onu. Üstüne atladım.
Sigma Aydoğan.
Pompam kafasına geçirdim.
Sigma Aydoğan. Aga bir dursana. Sigma Aydoğan be.
Aynen kanka, sikma.
Ah!
Oha, ücretsiz Foxy veriyordu bak. Aa, ücretsiz Foxy verdi. Yanımda Foxy var. Ücretsiz Foxy verdi ve bu saldırıyor galiba birisine.
Bana saldırmasın yeter bana.
Gel buraya benim küçük Foxy patatesim.
Foxy patatesi mi?
Evet, Foxy benim bir kere patates. Canım patates. Aa, hediyelere bayılırım. Ama dövmeyi de çok severim. Oha, gülecek. Beni bırak. Foxy saldın evladım. Aa, Foxy hiçbir şey yapmıyor.
Buraya gelemez. Hı. Allah, tablet düştü.
Aa, bu arada kapıyı aç. Aga açtım. Aga duvar. Aa,
Gülecek, vurma bana. Yoksa gülerim sana.
gülecek sana gülmem ama seni yerin dibine soka güzel.
Ne diyorsun?
<laughs> Ne bileyim, çok saçma bir şey dedim. 631 param var.
Select Smeldog Esnex Killer.
31 param var ve ayrıca Melek 331 mi? Melek 300, 300 kaç? 300, 300, 331, 34 diye bir kız var.
Hay 300'ünü. Aga.
Hayalet 100 var burada. Aa, bu şey değil mi ya?
Hayalet yüz mü?
Yüzsüz Slenderman.
Nerede?
Pardon, yüzsüz Slenderman.
Nerede?
Aga ben şu an direğin üstüne çıktım. Ben direkt mi yoksa şarkıcı direkt mi?
Hayalet yüz. Oğlum bu çığlık değil mi lan?
Aga gel gel. Arkadaki şey gel.
Bu arada çığlık filmindeki arkadaki plan böyle değil.
Işıkların oraya gel bak. Evet. Sen nasıl izledin?
Melek 331 ne ya?
Melek 330 30. Benim de az önce param bir kere 630. Aha, sandalyeden düşeceğim aslında. Oğlum bu katil buradaymış ya. Ben de diyorum benim popom için.
Bu arada ben sürekli kara vebayı kedi sanıyorum.
<laughs> Bu an kara veba bir doktor.
<gasps> SCP-49 ama bu.
Zaten oğlum kara baba. Çok zor.
Ben ölmeyeceğim.
9 o.
Çünkü ben AFK'yim.
SCP. Katil oldukları. Aga katil oldukları var. Katil oldukları. Süper kolay, kolay, orta, zor. <laughs> Onu biliyorsunuz herhalde mam.
Yani ne demeye çalışıyor aga, ben anlamadım.
Yani katiller bazen kolay, bazen zor, bazen de orta. Oha 754. Aa, gülümseyen Freddy fazla gülümseyen köpekmiş lan.
Ne?
Aa, benim Foxy'm bende hala. Aga ölsem bile Foxy benim. Kız Bobby 300 TL'm kadar.
Ya gülümseyen köpeği niye buraya getiriyorsunuz? Sonra ben de ölüyorum.
Heh, git o Sigma'ya öldür.
Oha ben tilki var. Aga Foxy'nin Beast modeli benim şu an. Ben de hem yavru Foxy'de normal Foxy var.
Oha, hayatta kaldım ve 100 lira verdi.
Aga bak benim arkamda gerçek Foxy var. Ve bu benim.
Oha.
Ve ben ona her aldığımda o bana yani dokunduğunda. Ama ona değil. Tuşa, ekrana. Aa, geri geldi ya şu dedi. Aa, oni, onu.
<gasps> Bana öldürdü.
Korkmuşum ben, çarpmışım ben. Aga bana kalkan bastı Foxy. Haydi lan gel lan buraya. Foxy'nin kalkanı gitmiş, bitmiş.
Game Pass'ler var burada.
Özledim sesini benim biraz oynama 58 benim adım.
O ben yanlışlıkla hız aldım.
Evet ben de hız aldım. Bende de hız var. Ben de hıza koştum. Yaşa ya da öl. Ben yaşamayı tercih ediyorum.
Bana neden öyle bir şey sormadı?
Aa öldü.
Beni direkt öldürecekler mi?
Oğlum yazıyor ya yukarıda. Ölüm yazıyor. Var görmüyor musun? Kimden korkuyorsunuz lan? Oğlum ben bundan korkmuyorum. Ben bunun ağzını burnunu kırıp maskesini yere düşürüp kırarım ben.
Hayır, ilk çıktığında direkt bana vurdu da o yüzden ben korktum.
Evet, tamam ben bunun maskesini alıp yerden yere sürterim.
O mu küçük Chucky değil mi lan bu küçük Chucky?
Oğlum tuzak diye bana şey verdi. Canım çok az kaçmam lazım. Popoma bak katil herif. Sapık herif.
Burada neden dinamitler var?
Biri kuklası oğlum baga girdi lan biri kuklası.
X diye. Ablacım neden oraya çıktın?
Ablacığım neden benim üstüme çıktın? Aa ücretsiz bir rapid verdi.
Senin üstüne değil.
Yeee rapid tattım ve hiçbir bok olmadı.
Oh, ne yapıyorsun oğlum? <gasps> Üsteymiş.
Üstte değilmiş.
Hayır üstte.
Aa ben çok güzel gözüküyorsunuz hanımefendi. Hanımefendi değil mi?
<laughs>
Hanımefendiymiş ya. Saçı uzun da ama kaslı mas.
Hanımefendi mi?
Aa bana kurabiye verdi. Kurabiye ye. Oğlum bu kas, oğlum bu kadın.
<gasps> Ama bana vuruyor.
Ben kalkanımı açtım artık bana hiçbir şey yapamaz. Bak. Foxy arkamda bak seni yiyecekmiş. Öyle diyor bana.
Benim yiyecek. <gasps> Oha, Foxy'nin üstüne çıkıyorum.
<laughs> Ay çıkmıyorsun. Ayrıca burası ben yeri.
Evet ben niye ama ben niye çok kötü.
Her kadar ben niye geldik? Ben niye geldim?
Aga ben niye çok kötü ya.
Aa, ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Ben de burada, ben de burada, ben de burada, ben de burada.
Ben de zaten ben değil. Çünkü benim ismim ben. Pardon Aydoğan. Hızlı koşmaya çalışıyorum ama bu pislik benim popomdan bıçaklıyor beni ve bu çok zeki. Oğlum bu çok zeki lan. Bunu ben fake atamıyorum.
Ben şu anda dünyanın en önemli şeyini yapıyorum.
Oo ben 25 TL verip kaçtım. Ha kaçınca bize ekstra 25 TL veriyormuş.
25 TL verip kaçıyor. Ya hocam dünyanın en önemli şeyini yapıyordum ya.
He.
Dans ediyordum işte. Neden beni buraya ışınlıyorsunuz? Ablacım oraya çıkacak bir şey. Aa ben de çıktım.
Oğlum ben hiç gelmek istemiyorum çünkü burası katil bebek. Chucky Kadir de durur. Burası katil. Karı mısın lan sen? Vuramazsın lan.
Bu arada ben
Foxy'mi aldım bir kere benim. Oha iki kişiler. Aga iki kişiler. Ben çıkış kapısından kaçıyorum. Beni bıçaklıyor manyak kadın.
karı mı? Aga bir şey söyleyeceğim ben.
Çünkü karısı beni bıçaklıyor yarım saatten. Beni ne saçmalıyor?
Aga çıktığında bir anda spawn olunca öyle bir korkmuşum ki bir anda Chucky oyuncaklarının üstüne çıkmışım.
Oğlum ben Chucky'nin karısından korktum. Beni öyle bir bıçaklıyor ki içim içime gidiyor. Zaten içim içimde.
Chucky kız değil miydi?
Bir de gözümüz eksikti yavrum. Oha yanına gidip korkma şeyini aldım.
Ben korkmuyorum zaten, bu göz ne yapacak ki bize?
Benim Foxy'm yanımda. Zaten bu yerleri Foxy tanıyor. Burada FNAF'ın yerleri lan. Buraya çarpmış aga bu yerler FNAF'ın yeri.
Evet de aga bir şey söyleyeceğim ya, bu göz bize bir şey yapmadı.
Evet. Çünkü saçma bir şey. Bana niye ben?
Çünkü sedilmiş.
Aa, Michael Myers geldi. Korkunç Cuma geldi. Ama beni öldüremez çünkü benim Foxy'm yanımda. Ağlasınlar be.
Hayır lan, 6. Cuma bu.
İşte. Michael Myers benim Fox'im var. Ağda velet, ağda.
Hayır, o Michael Jackson.
Kudurdun değil mi köpek?
Michael Jackson.
Michael Jackson ağda köpek. Ayrıca Michael Jackson şarkıcı.
Oh yeah. <gasps> Aa, vurdu. Şerefsiz.
Michael üstünde öyle yazıyor. Ben ismine göre hitap edeceğim. Michael Myers 6. Korkunç Cuma. Benim Fox'im var.
6. Cuma.
Aa, kudur bebe. Kudurmuş köpek. Ancak kudurursun, benim Fox'im var.
Oğlum 6. Cuma lan o. O filmin ismi 6. Cuma.
Oğlum izledin mi?
Hayır, izlemedim ama ismini biliyorum.
Ben de eskiden biliyordum da artık bilmiyorum bebeğim. Tövbe. O sadaka değil. Tövbe estağfirullah. Estağfirullah. Acaba bu yine hangi kişi tarafından öldüreceğiz?
<gasps> Slenderman!
Evet, her zaman gibi açtım.
Direkt beni yakaladı. İlk önce beni öldürdü şerefsiz.
Oğlum ben Smiley 90'lıydım ya. Benim yanıma gelme.
Abi.
Pis herif.
Oğlum bir de onunla ben...
Benim yanıma geldi.
Bir de onunla...
Beni kesti şerefsiz.
Abi bir de onunla cilt kardeşiyiz ya. Ben de <gasps> beyazım, o da beyaz. Ama beni öldürdü.
Ben de beyazım oğlum.
Bir dakika lan, bu benim babam mı?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Lütfen bizden korkmayın.
Bizden korkmayın.
Oğlum ben de şeyim lan.
Çocuklar abartmayın.
Oğlum ben de beyazım. Bana niye ırkçılık yapıyorsunuz? Hepimiz aynıyız.
Yani ırkçılık yapmayın.
Irkçılık yapmayın.
Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Çocuklara batmayın. Ayrımcılık istemez. Hepimizde kurabiye var. Oğlum ben arıza diye Glitch bobini aldım. Bu ne işe yarıyor? Glitch sadece Glitch'e yarıyor galiba. Oha! Hayır, hız bobininden daha da çok hızlı koşturuyor.
Bu arada Charlie diye bir şey geldi. Bu arada Charlie geldi.
Aga arıza bobini, aga arıza bobini hız bobininden daha çok koşturuyor. Daha hızlı koşturuyor.
Kaç lira?
O kimden kaçıyor? 750. Benim 800
Bir şey söyleyeyim mi?
aldım.
Bu arada Charlie'yi ben drift attırdım lan.
Oğlum o Charles değil ki.
Charlie ama üstünde Charlie yazıyordu.
O oyun çünkü isimlerini bilmiyor ya. Uf, o şeydi. Jeff the Killer doğru mu?
Jeff the Killer mı?
Evet, Jeff the Killer doğru. Seni kazıklamışlar.
Beni neden kazıklıyorlar? Baldi'yi kazıklasınlar çünkü şu an Baldi. Çünkü şu an Baldi.
O zaman Baldi'ye kazık sok.
Abi tamam abi tamam seni oynayacağım ama abi vurma abi.
Hadi beni kovalama. Benim matematiğim bok gibi. Hadi beni kovala.
Benim matematiğim çok iyi.
Aa, ben bir tane sıranın içindeyim. Ve benim adım Aydoğan 8 ve benim ödevim yok.
O sırada bu videoyu izleyen okulu sevenler. Aydoğan senin.
Aga ben yerimden oynamayacağım. Ben sıkıldım. Sadece oturacağım.
Ben de salıda çalıda <gasps> Gelme.
Kimden kaçıyorsunuz lan? Oğlum bunlar da kaçıyorsanız yani ağlayın ya. Şuna bak. Ben bu kadına aşık olmam. Baksana Hristiyan, Hristiyan.
Bu arada benim sesim kısık.
Hristiyan olan herkesin kafasından döveyim.
Evet. Hristiyan istemeyiz.
Ve eline koluna vereyim sağlık.
Evet ama ben de Survivor olmuştum. Kesinlikle kesin ama kesin ben de Survivor olmuştum.
Ben de kesin ama kesin seni döv.
Dövmüştüm. Ya da sövmüştüm.
Acaba kimi öldüreceğiz? Oo.
Bence bizi öldürmeyeceğiz. Gözsüz Jack mi?
Yüzsüzce. Oğlum bizi kandırmışlar. Bunun yüzü var.
<laughs> Yine kazık yedik ya.
Hayır lan, bunun ismi Gözsüz Jack.
<laughs> Bir dakika. T ile mi Z ile mi?
Gözsüz, gözsüz. Gözsüz mü olur ya? Bak midem tabii.
<laughs> Bence T ile. Aa bir dakika, ekrana meme geldi.
Meme mi geldi?
Evet.
Ha, Sonic.
Aha.
Tilki geldi lan. Şey geldi.
Şey neydi lan bunun ismi?
Neydi lan? İsmini unuttum.
Bu arada ben Sonic'in filmini izledim ha.
Ben de ikinci filmini ve birinci filmini izledim. Üçüncü filminin çıkmasını bekliyorum.
Oğlum ben ikinciyi izledim lan sadece.
Onların ikisini de izledim. İki ve biri. İki ben iki tane şey sen paralıydı.
Aga.
2 T ne ya o film bizde.
Aga valla ben Netflix'ten direkt bedavaya izledim ikincisini. Ama birincisi güzel mi?
1 T. Biliyor musun?
Aga bir şey söyleyeceğim. Birincisi güzel mi?
Evet. Ama İkincisinden bir şey söylemiyorum.
Tamam. Aga ikincisi çok gerçekçi olmuş ya. Bu arada ben oyuna bakmadığım için gerizekalıca öldüm gittim.
Evet. Aga. Aga hani ikinci yani sadece geldi.
Ha.
Aslında neden 2 TL veya 1 TL'ydi biliyor musun?
Neden?
Haftanın indirimli gelmişti. Ben de her böyle o zaman düştüm.
My yeah.
Filmi var baba bu zaten bana ama bizden de şekerim gidiyordu.
İyi de oğlum 25 dakika olmuş lan, gel bitiriş yapak.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle bir videoydu. Yana döner misin kardeşim?
Evet, YouTube'lar bugün sizleri dük.
Evet, bugün değişik asansör oynadık.
Ve sizi gördük.
Evet ve bu videoda sonuna geldik. Başka bir videoda daha görüşmeyelim.
Bakın arkamızda da Foxy var.
Evet Foxy, bir şey söyler misin?
Hor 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 hor.
Tamam sus, tamam sus.